Merhabalar, bugün sizlerle şişkinlik ve şişkinliğe etkili gelebilecek 3 temel yoldan bahsedeceğim. Ama öncelikle şişkinliğin neden olabileceğini biraz konuşalım istiyorum. Özellikle yolculuk yaptıysak ya da regl dönemindeyseniz kadınlar ve daha stresli bir yaşam tarzına sahipseniz ve şişkinlik olması çok normal. Karnınıza inmeyen sürekli bir şişkinlik varsa bunun altında yatan başka sebepler olabilir. Mutlaka bir kan tahlili bunu da öneriyorum. Ama dönemsel dediğim gibi bazı dönemlerde yoğun bir karın davul gibi hissettiğimiz de olabilir. Buna etkili gelebilecek temel 3 tane öneride bulunacağım size. Birincisi eliminasyon yapmak. Yani eliminasyon demek bazı besinleri bir süre hayatımızdan en azından bir hafta çıkartmanızı istiyorum. Özellikle glutenli gıdalar, süt ürünleri, laktoz içeren süt ürünleri ve kuru bakliyatlar, mercimek, kuru fasulye, maş fasulyesi gibi şeyleri elimine ediyoruz. Yani bir hafta boyunca bunları tüketmiyorsunuz. İkinci faktör şişkinliğe iyi gelebilecek yani antispazmolitik dediğimiz gıdaları tüketmeniz. Özellikle şişkinlik deyince en büyük şişkinlik savar baharatımız nane, zencefil. Mutlaka rezene ile beraber kullanmanızı rica ediyorum. Özellikle gün içerisinde içtiğimiz çay, kahve yerine bir nane çayı, rezene çayı ya da zencefilli bir yeşil çay içebilirsiniz. Bunlar yine aynı şekilde çok ciddi ve hızlı bir şekilde şişkinliğinize iyi gelecektir. Diğer sebep aslında ne kadar fark etmesek de biz su içmeyi unutuyoruz. Çok az su içiyoruz ve gün içerisindeki yorgunluk, stres ve aşırı kafein alımıyla beraber su içmediğimiz için vücut olan suyu da tutmaya başlıyor. Çünkü su eksikliği yaşıyoruz. Dolayısıyla vücuttaki bu su dengesizliği, yani sıvı alımı yetersizliği de bizde yine şişkinliğe sebep olabiliyor. O yüzden benim gibi siz de her zaman mutlaka suyunuzu yanınıza taşımaya çalışın ve minimum gün içerisinde 2,5 litre su içmeniz gerekiyor. Bu bizim içtiğimiz sıvılar, çaylar, kahveler, bitki çayları bizim sıvı yerine, su yerine geçmiyor. Mutlaka normal su içmeye çalışıyorsunuz ve bunu bir hafta boyunca düzenli takip ediyorsunuz. Eğer bir hafta yaptığınız bu 3 uygulamada işe yaramazsa ve şişkinliğiniz devam ederse farklı bir şey olabilir. Dediğim gibi ya doktorunuza ya diyetisyeninize danışabilirsiniz. Eğer altında yatan başka bir sebep varsa da bunlar işe yaramayacak olabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.